Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü bölümümüzde Amerikan Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biri olan Allen Ginsberg'in Howl şiirine ve bu şiiri yaratan Beat kuşağının devrimci dünyasına derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Howl, yalnızca bir şiir değil, bir neslin ruhunu yansıtan güçlü bir manifesto. Öyleyse bu eşsiz dünyayı birlikte keşfedelim. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allen Ginsberg, 1926 yılında New Jersey'de doğdu. Çocukluğu, Yahudi sosyalist bir baba ve akıl hastalığıyla mücadele eden komünist bir annenin etkisinde geçti. Bu çalkantılı aile ortamı, Ginsberg'in edebiyatına derin bir duyarlılık ve siyasi farkındalık kattı. Columbia Üniversitesi'nde eğitim alırken Beat kuşağının diğer öncüleri olan Jack Kerouac, William S. Burroughs ve Neal Cassady ile tanıştı. Bu üç isim, onun hem hayatını hem de sanatını şekillendirdi. Ginsberg'in sanatı, Walt Whitman ve William Blake gibi şairlerden esinlenmişti. Ancak onun şiiri yalnızca edebi bir deneyim değil, aynı zamanda toplumsal bir meydan okumaydı. Özellikle eşcinselliğini açıkça ifade etmesi, 1950'lerin muhafazakar Amerika'sında bir tabuyu yıkıyordu. Ginsberg'in 1955 yılında yazdığı A Holy şiiri, sadece bir sanat eseri değil, aynı zamanda Beat kuşağının ruhunu yansıtan bir başyapıttı. Şiir, 7 Ekim 1955'te San Francisco'daki Sea Gallery şiir dinletisinde ilk kez okundu. Bu gece, hem Ginsberg'in hem de Beat hareketinin kaderini değiştirdi. O gece salonda bulunanlar, bu şiirin bir devrim başlatacağını biliyordu. Howl 3 ana bölümden ve bir dipnottan oluşur. Her bir bölüm farklı bir yapıyı ve temayı ele alır. İlk bölümde, Ginsberg kuşağının kayıp zihinlerini anlatır. Şiirin açılış dizelerini hepimiz hatırlarız. Gördüm kuşağımın en iyi zihinlerini çılgınlıkla yıkıldığını, bu bölümde, Ginsberg arkadaşlarının trajik hayatlarını, uyuşturucu, delilik ve toplumsal baskılar altında nasıl ezildiklerini gözler önüne serer. İkinci bölümde ise Ginsberg, Moloch adlı bir canavar figürü üzerinden kapitalizmin ve endüstriyel toplumun insan ruhu üzerindeki yıkıcı etkisini eleştirir. Moloch, insanoğlunun hayallerini ve özgürlüklerini tüketen bir sistemin metaforudur. Son bölümde, Ginsberg akıl hastanesindeki arkadaşı Carl Solomon'a seslenir. Rockland'da seninleyim diyerek Solomon ile bağ kurar ve delilik, yalnızlık ve insanlık temasını işler. Dipnot kısmında ise Ginsberg her şeyin kutsal olduğunu ilan eder.
Beden, ruh, doğa hatta delilik bile kutsaldır. Howl sadece bir şiir olarak kalmadı, edebiyat dünyasında bir dönüm noktası oldu. Şiir, Beat kuşağının manifestosu olarak kabul edildi. Ancak bu şiirin yayımlanması o kadar kolay olmadı. 1956 yılında müstehcenlik suçlamasıyla yayın evi sahibi Lawrence Ferlinghetti mahkemeye çıkarıldı. Ancak mahkeme, şiirin sanatsal bir değer taşıdığına karar verdi ve bu dava ifade özgürlüğü açısından büyük bir zafer olarak tarihe geçti. Howl, Bob Dylan gibi müzisyenlerden Patti Smith'e kadar birçok sanatçıya ilham verdi. Şiirin etkisi, Beat kuşağının ötesine geçerek karşım kültür hareketlerine yön verdi. Peki, Howl neden bu kadar güçlü? Çünkü bu şiir, bireyin özgürlüğünü ve insan ruhunun dayanıklılığını kutluyor. Ginsberg'in sesinde bir isyan, bir arayış ve derin bir sevgi var. Howl, toplumsal normlara karşı bir meydan okuma ve insana dair her şeyin kutsallığını ilan eden bir metin. Allen Ginsberg ve Howl yalnızca bir dönemin hikayesi değil, aynı zamanda evrensel bir başkaldırının sembolü. Özgürlük, yaratıcı ifade ve insanlık adına hala yankılanan güçlü bir ses. Bu bölümümüz burada sona eriyor. Ancak Ginsberg'in ruhu ve Howl'un mesajı hep bizimle kalacak. Sevgili dinleyiciler, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Unutmayın, sanatı ve özgürlüğü anlamaya devam ettikçe, daha iyi bir dünyaya bir adım daha yaklaşacağız. Hoşça kalın. Bu podcast'te, Allen Ginsberg'in hayatını, Howl şiirinin yapısını, etkilerini ve evrensel mesajını inceledik. Eğer bu şiiri okumadıysanız, şimdi tam zamanı. Beat kuşağının sesine kulak vermek, insanlığın ruhuna bir yolculuktur.